Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Baba sende
Merhaba arkadaşlar. Oyun kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Brookhaven oynuyoruz. Belimizde bir kambur mu çıktı? Kambur mu olduk? Ne oldu Eymen?
çanta var.
Ne çantası? Ben kambur zannettim kanka. Oğlum.
Çanta bak.
Bu ne? Ne yaptın? Ne alıyorsun ya?
Zenginiz biz aslında.
Aa, dolarları yola saçma. O paraları ben kolay kazanmadım Eymen.
Yo, toplayacağım bak.
Paraları mı topluyorsun?
Bu kadar param var.
O paralarla ne yapacaksın? Bana bir... Oo, dolarlara bak Eymen. Dur bakayım, poz ver. Dolarların önünde poz ver. Bizim dolarlarımızı çalmaya geldiler Eymen. Aha, o kız var bir tane sarı kafalı bak. O kıza dikkat et bak, bizim tezgaha göz dikmiş, o paralarımızı var ya.
Ben şunları hemen cebime koyayım.
Cebine koy. Bu ne lan, kampa mı gidiyorsun lan?
E, bu kambur aslında kamp şeyi.
Kamp şeyi de nereye gidiyorsun sen? Kampa mı gidiyorsun? Okullar tatil. Cuma günü akşamdan gidiyorsun galiba.
Bu arada arkadaşlar biz e, benim tatilim gelecek.
Cumartesi.
Ondan sonra da biz e, e, internet kafeye gideceğiz.
Evet, internet kafede Dodi oyun oynayacakmış. Öyle söylüyor bana.
Evet, video çekeceğiz mi bu arada internet kafe?
Yok, orada çekilmez. Bu ne? Mavi bir çadır. Bu ne? Aa, bu kamp mı kuruyorsun?
Eh.
Dur bakayım.
Şimdi
O gerçekten ben şu an şok. Ben şaka yapıyorsun zannettim. Sen gerçekten Brookhaven'ın içinde kamp kuruyorsun şu anda. Çadır kuruyorsun. Ben şok oldum. Oğlum.
hı.
Ya ne yapıyorsun sen?
Kamp borularını yapıyorum.
Gerçekten ne borusu?
O inşallah.
Şey mi? Çadırın borusu mu?
Bak şöyle.
Oo, sen şimdi mangalda yakarsan ben şaşırmam yani he. Oğlum.
Bana çok şaşıracaksın.
Şimdi ne yapacaksın? Beni şok edeceksin he sen. Aha, birisi var çadırımızın üstüne atladı. Eşek baş. Aa, o ne? Ana.
Bak şimdi.
He, ne yapıyorsun?
Bak ateş yaparsan da baba. Baba.
He. Efendim oğlum.
Baba.
O, içine birileri girdi. Dur. Göster bakayım. Eymen, yabancılar girdi bizim çadırımıza ya. Biraz geri al. Aha.
Aa!
Ulan, ulan çadırı yaktın ulan.
Ne?
Ulan kendini de yaktın, çadırı da yaktın. Ulan kızı da yaktın.
Ya video çekiyoruz bir de. Bize bulaşmayın, video çekiyoruz şurada.
Oğlum ne yaptın sen? Her tarafı yaktın ya Eymen ya.
Ya ben de kendimi de yapacaktım ben ya.
Ya kendini yaktın, kızı yaktın.
Ya sana kim var dedi orayı yak dedi mangal. <laughs> Eymen. Ulan Eymen ne yaptın ya?
Buraya da bir tane yatak.
Yatak da o bizim rahatsız, rahatsız ediyorlar. Aha bu pembe kafalı bir...
Ya gitsin şu kız ya.
Ya şu yangını kapat. Eymen şu yangını söndür.
Ya.
Yattın orada, yangın çıkmış başında, sen orada yatıyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? Aa birisi daha geliyor.
Ya. Ya.
Ya yine yandık ya. Ağlayacağım artık arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ah, bu da bunun evi.
Videomuzu da sonuna kadar izlerseniz çok seviniriz. Şu mangalı şuradan kaldır.
Ya ben şu an konuşamam videoda, yazamam bir şeyler biliyorsunuz.
Sana ne yazıyorlar buraya buraya?
Ya çekilir misin ablacığım? Şu an videoda zaten hiçbir şey yazamam.
Evet, çekilir misiniz oradan ya? Ne yazıyorsunuz bize?
Ya,
Eymen sen ne yapıyorsun içeride? E, e mi yapıyorsun? Aha.
şimdi görecekler.
Şimdi görecekler, kız geldi yandı biliyor musun? Yandı tutuştu. Şu an söndü şunu, tüp var. Yangın tüpü al oradan söndür ya.
Al siz.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Satırla millet, ne baltayla milleti saldırıyorsun sen iyice kafayı yedin ha. Eymen. Eymen hakikaten cılkını çıkardın ha. Yani baltayla insanları niye niye kovalıyorsun oğlum ya? Şaka gibisin Eymen. Ya şu kaldır şu mangalı şuradan ya. Tam da girişe koymuşsun. Geçen oradan tutuşuyor ya. Kime diyorum ben? Kaldır şunu ya.
Şimdi görecekler.
Şimdi ne yaptın? Sen yine bir tezgah çeviriyorsun bence. Eymen. Sen yine bir, bir tezgahın içindesin, ben sana söyleyeyim.
Ben gidiyorum.
Ne yapıyorsun? Ne çevir? Aha kaykay mı aldın? O ne o, scooter mu? Lan ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar bu Eymen'i ben zapt edemiyorum ya. Az önce yangın çıkardı. Milleti yaktı. Saçını maçını yaktı.
Oh be.
Oh be diyor bir de ya. Ne oldu?
Ba- başka diğerlere gideceğiz Brookhaven'da.
Deşarj mı oldun? Başka diyarlara mı gideceğiz buraya kavunda?
Artık mangal yapabiliriz.
Evet arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Rahat be. Rahatım valla.
Ne?
Ben valla.
Şimdi nereye gidiyorsun? Burası yeşillik alanlara geldik şöyle.
Burada kamp yapacağız bak. Tam kamp yapmalık ya.
Ama kimse yok burada. Çok tenha, çok sessiz. Ben burada çok korkuyorum. Eymen.
Tamam.
E? Burada çok korkuyorum kanka. Şimdi bir çadır kuralım buraya Eymen. Ne alacaksın merak ediyorum şu anda arkadaşlar. Hadi bakalım. Eymen bir çadırı yine kurdu buraya. Beyaz bir çadır. Her zamanki bir şeyler aldı şurada.
Şimdi buraya lazer koyacağım.
Lazer mi koyacaksın? Niye?
Evet.
Niye? Lazer ne işe yarıyor?
Lazer. Bunların bunları şey yapacak.
Ne? Koruması için mi?
Do yapacak.
Konka yapacak bunları.
Ne yapacak?
Konka.
O ne demek ya?
Konka demek yani.
Ya konka ne?
Ko
Koruyacak mı yani?
Sonka.
Sonka mı?
Evet.
Sen benimle bugün gırgır makara yapıyorsun he. Dalga geçiyorsun herhalde babayla. He? İnsan babasıyla böyle dalga geçer mi Eymen Bey? He?
Geçer.
Geçer mi?
Bilmem geçer mi acaba?
Hani geçmezdi ya. İnsan babasıyla dalga geçmez kanka ya.
Bence geçer.
Geçmez. Baba, babaya, babaya öyle denmez.
Bence geçer.
Denir mi hiç öyle? Oo, bu ne? Ne aldın şimdi?
Baby.
Ne aldın?
Droplets. Droplets.
Ne yaptığını da anlat bize.
Oh be.
Oo, yatak mı aldın içine?
Şimdi kamp yapacağım. Bıcı bıcı yaparım dedim. Size. Telif yeriz.
Şimdi ne yaptın? Şimdi ne yapıyorsun? Çadırı kurdun. Yatakın, aha lazer üstten geçtin. Popon yandı. Lazerle popon yanar he. Yapma öyle.
Bak. Aslında ben.
Şimdi ne yapıyorsun? Etek mi giydin sen oğlum? <laughs> Ya Eymen sen iyice çıldırdın he. Ben sana söyleyeyim ya. Vallahi iyice çıldırdın sen. Etek mi giydin oğlum?
Baba bak şimdi.
Şimdi ne yapıyorsun ben merak ediyorum. Oğlum bu ne? Kuklaya çevirdin lan çocuğu. Hadi Eymen.
Baba bir şey yok.
Aha kafası nerede bunun? Allah'ım ya Rabbim ya. Karakter var ya. Karakteri perperişan ettin ya.
Tamam.
Saçı da yok ya. Oğlum ne yaptın çocuğu? Aa şimdi ne oldu? Cin çarpmış gibi. Bu ne? Bu ne kafası?
Kız kafası.
Ya Eymen ne hale getirdin oğlum ya.
Şimdi kız kız üstü giydireceğim.
İyice şaşırdın sen ya. Eymen. Oğlum bu ne?
<laughs>
Gazine çevirdin burayı.
Kız yaptım karakterimi.
Oğlum. Ya Eymen Allah'ım ben sana baş edemiyorum ya.
<laughs> Ee,
Brookhaven'ın... Ama bu ne lan? E, bu böyle kalsın.
dur.
Bak bu çok çağdaş.
Mandala şeyini de yapayım.
Ne yapacaksın?
Mandala şeyini. Ha, mangalayı.
Mangala mı?
Mangala değil, zontara. Ay.
Eymen sen ne yapıyorsun? Bugün beni Eymen beni çıldırttın ya.
Nanne nanne bastane.
Hakikaten ya. Bir kamp. Aha yine ateş yaktı. Ben korkuyorum. Kendini yaktı Eymen. Ateş yakayım derken kendini yakan bir Eymen bu.
<laughs>
Cayır cayır yanıyor. Dön bakayım buraya. Dön. Biraz küçült. Bir saygı duruşu göster.
O e a o e.
E, şey yok mu ya?
Alışverişte fuk fuk fuk.
Bonfile. Bonfile kızart.
Alışverişte fuk fuk fuk.
Etimiz yok mu Eymen?
Eymen.
Ne?
Et yok mu? Kızartalım, ateş yaktın.
Şu an kızartıyoruz zaten etlerimizi.
Nerede etler ya? Bakayım.
Bak şu.
Karnım acıktı. Eti göstersene etleri ya. Canım çekti. Ya eti göremiyorum. Aha orada. E, aha eti var orada. Kaburga mı o? Bonfile mi?
Bak.
Oo, etlere göster bakayım.
Et, tavuk, bir de
Ta, dur dur dur. Yakından göster bakayım. Oğlum kendini ne yakıyorsun?
annenin annenin.
Tavukları getir bakayım mangalı. Mangalı getir. Mangalı getir. Bir daha göster şu etleri.
Aa.
O tavuk butu gördüm orada ben.
Lan!
Dur. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Kay.
Şaşırdın iyice ha sen şaşırdın. Ama ateş de var ya çok harlı ha.
Bak.
Bakayım tavuk butunu. Dur.
Bak şurada.
Oo evet arkadaşlar tavuk butları.
Burada da şurada şöyle bir şey var.
Evet tavuk butları.
Bak et de şu.
Onları et yandı.
Aa!
Mındar oldu. Vallahi yandı abi. Yandı. Eti sen mındar ettin. Karnım acıktı Eymen.
Et de et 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 şu.
Onları güzel marine ettin mi? Et o mu? Bakayım çek elini. Oo çizik de atmışsın ha. İçi böyle soslu kalsın diye, iyi pişsin diye. He Eymen?
Evet.
Lezzetli oldu mu?
Şu an yemeğimizi yaptım ben.
Hadi yiyelim.
Anam.
Yi Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Yesin bakayım. Ye bakayım. Yerken göster. Dön.
Şöyle.
Hadi bakayım. Afiyet olsun, şeker olsun diyeceğiz. Oho bu ne? Yemek mi? Yemek mi o?
Evet.
He.
Üç tane yemek. Hmm.
Yesin bakayım. Yemeğini aldı eline. Yaptığımız güzel mangalı şu anda test edecek arkadaşlar. Afiyet şekerle yiyecek. Ama hiç kilo almıyor bu ya. Yakıyor. Oğlum ne yaptın lan? Kaç tane yapıyorsun, servis açıyorsun böyle herkese?
Baba nasıl?
Bu ne? Yemek menüsü mü?
Evet, artıdan yemek yemek yap.
Hmm. Allah Allah. Tamam.
Bunları yiyorum.
Tek başınasın. altı yedi porsiyon şey yapıyorsun, yiyorsun. Lam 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 lam. Yiyorsun ya. Kaç ne kadar yiyeceksin? He? Oo hala yiyor ya. Doymadın mı sen? Allah gözünü gözünü doyursun senin ya.
O? Ha? Ha?
Oo bu ne?
Hı?
Aa iskelet gördüm orada yerde. Dur bakayım. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. İskelet geliyor, seni ısıracak. Poponunu. <laughs> He, kalçandan ısıracak seni.
Bunu mu?
Kaç. O ne? Ne aldı yine?
Bu da kimin? Kimin?
Oo bu ne? Ben bu iskeletten korkuyorum. Bak gece rüyama girer ha. <sighs> Bu ne? Eymen. Eymen. Bu ne? Nereden buldun onu ya? Aa şu tarafta bir şey var Eymen.
Barim barim.
Eymen o ne? O ne lan? He? Nereye gidiyorsun?
Ne yapalım şimdi?
Finish mi?
Finish mi?
Finish mi bu arada?
Finish galiba. Aa, bu ne?
Dur.
Bu kamera mı?
Ya ben ne şunu çalıştırayım.
Çalıştır bakalım bak.
Ha tamam.
Son kez bak.
Ee, e, arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ha, e, ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Baba sen de.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlersiniz. Like atmayı, abone olmayı ve videonun sonuna kadar izlersiniz arkadaşlar. Çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.